Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Söyle sen de. <laughs> Hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misin? <laughs> Evet, biz de çok şükür iyiyiz. Ay helal. Taktık yine bandanayı. Şu ara daha ya böyle nasıl diyeyim size? Evet. Çiz bakayım sen oralara. Şu ara böyle şey, sinirlenmediği sürece bir şey <laughs> bandanasını çıkarmıyor Allah'tan. Mesela bir şey sinirlendi, bandanasını yoluyor ama.
Anne.
Efendim. Ne çizdin, gel göster bana. Al bakayım onu, göster bana bakayım ne çizdin. Şimdi bakın. Kitap mı istiyorsun? <laughs> Hangi kitabı versem ben sana? Şunu. Al bakalım. Okuyalım mı birlikte? Ha, istemiyor mu bunu? Hangisi? Şu mu? <laughs> Al bakalım. Okuyalım mı birlikte? Gel. Gel okuyalım. Gel hadi bakalım. Sen de söyleyecek mi? Pat pat. Aferin. Saat ne yapıyor? Tik tak. Tik tak diyeceğim mi? Tik tak. Hemşire ne yapıyor Meyra? Hemşire ne yapıyor? Ne yapıyor? Şşş. Evet. Bak şimdi sana senin sevdiğini, bakın arkadaşlar, sevdiği şeyi bulacağım. Ha, bebek ne yapıyor Meyra? Hınga. Bebeği susturalım mı? Başka ne yapabiliriz ona? Öpücük mü atsak ağlamasın? Öpelim mi bebeği? Koyacağım mı yerine? Koyacağım mı yerine? <laughs> İnek ne yapıyor Meyra? İnek? İnek ne yapıyor? Mö. Bebeği aldı gene. Kartlarda en sevdiği bebek. <laughs> Yeter. <laughs> Yeterince baktım. Ne oldu? Kıyamadın mı bebeğine? Mö de.
Mia.
Mia değil. Mö. Bak itfaiye arabası ne yapıyor?
Na na na.
Aferin. Nani nani. Baksana. Koyun ne yapıyor? Me. Sen de yap. Me. Selam ver bakayım bize. <laughs> Poz değil. Selam. Merhaba de.
Baba.
Bunu yerine koyar mısın? Hı? Hadi yerine koy bakalım. Kurban olurum ben. Evet, yardımcı olayım, dur. Yardımcı olayım. Kenarına koyalım onu. Hah, kapatabilirsin. Aferin. Çak. Evden çıkış yapıldı arkadaşlar. Fidelerimizi almaya gidiyoruz. Bir de bostanda kurmuş olduğumuz şöyle bambularla bir yükseltme vardı ya. Onları daha uzun çubuklarla değiştireceğiz. Normalde çok güzel yaptık ama uzunluğu yetmiyor. Yani hani çok kısa kaldı. O yüzden böyle çok uzun çubuklar alaraktan inşallah bugün artık bostanımıza başlıyoruz. Fidelerimizi alıp artık ekeceğiz. Geçen sene çok verim aldık. Hiç <laughs> profesyonel değildik ama cidden çok güzeldi bizim için. Birazcık şey oldu. Her şey yerlerde falan sürünmeye başlamıştı ama o kadar verim aldık ki bu sene daha profesyonel şekilde, daha güzel şekilde yapalım istiyoruz. Şimdi gideceğiz, hem fidelerimizi alacağız hem de Bauhaus'tan çubuklarımızı alacağız. Öyle. Bir de şey, 15 ile 25 Nisan arasında ekim günleri varmış. Yani ben de bunu ilk kez Instagram'da karşıma çıktı. Böyle çiftçilerden falan gördüm. O hani arada ekin diye daha verimli falan oluyormuş. Bugün 23 Nisan. Biz de dedik ki bugün yarın en kötü halledelim. Ekmiş olalım. Bugünleri de kaçırmış olmayalım. Evet, şimdi ilk önce bir Bauhaus'a gidelim. Çubuklarımızı alalım. Ondan sonra da artık inşallah fidelerimizi almaya gideriz.
Gençler, şimdi Bauhaus'a geldik. Çocuklar, sultanım arabada bekliyor. Ben de hemen bizim çubukları alacağım ve geleceğim. Evet, vallahi burayı gezmek çok keyifli. Bakın şöyle ne güzel oturma grubu varmış. Haydi bakalım.
Gençler, şimdi bahçe kısmına geldim. Bakın burası açık hava zaten. Çubuklar da şurada. Size de göstereyim. Herkese fikir olsun. Bakın hem bambuları var hem de şöyle yeşil bakın kalınları var. Şimdi bunlar daha iyi. Niye? Bunlar kırılabilir. Ama bunlar yıllar yıllar geçse de sağlam kalabilir. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Şimdi alalım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi arkaya çocukların yanına geçtim. Burak da Bauhaus'a girdi. İlk önce çubukları alacak dedim. Hiç cümbür cemaat girmeyelim. <laughs> 3 çocuk da direkt sen al. Gel dedim. O şimdi güzelce ne çubukları alıyor. Çocuklar da şöyle simit falan yiyorlar. Öyle. Afiyet olsun. Evet, Yaşam Kent'teki şu çiçekçimize geldik. Burada geçen sene çok güzel fideler almıştık. İnşallah bakalım bu sene de güzel fideleri vardır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Biz eve geldik arkadaşlar. Ben hemen şöyle feracımı falan giydim.
Evet.
Birazdan çıkacağız. İşlerimizi halledeceğiz. Meyra'yı yatırdık. O yatıyor <laughs> uykuda.
Hadi bakalım.
Şöyle market alışverişi yaptık. Göstereyim size de. Maydanozumuz var, domatesimiz var, muz. Şöyle barbekü.
Oy.
Tamam anneciğim. Burger peyniri aldık. Oo. <laughs> Tamam anneciğim, hemen. Sen bulutlardan çok acıktın, <laughs> tamam. Evet, hamburger ekmeğimiz var, lavaşımız var, normal ekmeğimiz var. Şurada da hamburger ekmeği var.
Bol bol ekmeğimiz var.
Evet, bugün kıyma hamburger yapacağız. Çünkü bayağı bahçede işlerimiz var. Biraz daha pratik bir şey olsun dedik. Evet, Burak aldı çubukları. Çok güzel çubuklar. İnşallah istediğimiz gibi olurlar. <laughs> Esinti var biraz. Şimdi bakın. <laughs> Şöyle aldık fidelerimizi. İnşallah bunları ekeceğiz birazdan. Ha?
Evet sultanım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın. Annemiz ne yapıyor?
Ne yapıyormuş anne?
Ne? Senin şeylerini. Şimdi ben çekeceğim.
Sen de çekeceksin, tamam bekle. Şöyle.
Ha. Arkadaşlar bakın. Anne. Şöyle bir tane.
Beyza Hanım ne yapıyorsun?
Fidelerimizi ekmeye başladım. Bunlar salatalık. Şimdi şöyle iplerimiz var. Böyle Aynen şuradan bağlıyoruz.
şuradan bağlıyoruz.
Tam sulama sistemi orada deliğimi açtım. Şimdi bunu bakın böyle yapıyorum. Bunu da ben Instagram'da bir Reels'te görmüştüm. Şu an tırnaklarım hep toprak. Şimdiden kusura bakmayın.
Bakarız.
Eldiven giyesim gelmedi. Şunu şöyle Sokup birazcık şöyle bastırıyorum.
bakarız. Tamam.
Sonrasında şuradan
tam bastırmadı ama olsun.
Bir şey olmaz. Şimdi onu hallederim ben. Şöyle fidemizi.
Dibine toprak at biraz önce istersen.
Yo yo tam oluyor.
Oluyor mu?
Tam, Tam.
süper.
Bakın şimdi şöyle. Sonra
mükemmelsin.
Bunu böyle direkt baştan dolaya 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 üst tarafa doğru getireceğiz.
Bakın şöyle göstereyim size.
Zaten sadece salatalık ve pembe domatesi yapmanız yeterli. Diğerlerine ihtiyaç yok arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şöyle ben şu salatalıkları bitireceğim.
Süpersin canım.
Bu ip şeyini bir de domateste de yapacağım. Pembe domateste.
Diğerleri kolay zaten. Tık tık tık.
Diğerleri kolay. Onlar tık tık gider.
<laughs>
Şunları da Meyra uyurken halledelim diyoruz.
Tamam canım benim.
Öyle.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gençler siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Anam da benim kızıma. Anam da benim oğluma.
Ve bitti arkadaşlar. Vallahi benim pilim de bitti. <laughs> Yani ama çok şükür her şey istediğim gibi oldu. Şöyle şu ip olayı gerçekten mükemmel bir fikir. Şu dıştan da hatta biraz ip bırakıyorum. Arası böyle çekiştiririm. Hani iyice böyle dümdüz olsunlar diye. Burada neler var, <laughs> neler aldık onlardan bahsedeyim. Salatalık bunlar. Arkadaşlar geçen sene burada çeri domates ve pembe domates vardı. Bu sefer 3 sıra salatalık yaptık. Burada da yaban mersinlerimiz var. Aynı, yani şöyle söyleyeyim, tekrar buraya domates yapmamak lazımmış. Öyle bir şey var. Buradakiler köy biberi. Köy biberlerimiz var. Burada 3 sıra. Burada da 2 tane frenk üzümümüz. Şurada ahududumuz var. Ahududu bayağı yayıldığı için şu kısımlara çeri domates yaptık. Burada pembe domateslerimiz var. 3 sıra pembe domates yaptık. Sonrasında şurada sivri tatlı biberimiz var. Bu şekilde 3 sıra yine bundan yaptık. Şu nane, ben bunu daha geçen bir güzel biçtim ki şu olsun, ne deniyor ona, tekrar <laughs> büyüsün. Burada çileklerimiz var. <laughs> Böyle minik çileklerden de aldım, şöyle miniklerden. Bu arada ben buraya örtü yapmıştım ama hemencecik bakın sararmaya başladı. Bizim burada bir çiftlikte şey var, saman var. Altlarına biraz saman koyacağım. O örtüyü çıkardım, baktım çilekler kötü olacak gibi. Neden öyle oldu anlamadım. Şurada patlıcanımız var. Buraya kabak alacağız. Kabak yoktu aldığımız yerde. Birçok yerde daha fide yoktu. Bulduğumuz yerde de çok güzel fideler vardı. İnşallah güzel de tutarlar. Şuraya kabak gelecek. Buraya da şey düşündüm. İşte normalde yeşil soğanı şuraya <laughs> düşündüm ama sürekli sulamayı oraya doğru yapmak biraz zor olacak. Orada tohum denemesi falan yapabilirim. Şuraya işte yeşil soğan falan olabilir. Bakacağız. Zaten şurada kıvırcıklarım var. Bakın bu arada onlar da büyüdü bayağı ve hele şuradaki bayağı bayağı büyüyorlar. Şurada da maydanozumuz var ama biraz beyazladı da bazı maydanozlar, düzelir diye düşünüyorum. Havalar iyice güzel olunca. Öyle.
Hanimiş benim kızıma. Hanimiş benim kızıma. Gençler. Hele bir fıstığıma bakın. Hele bir fıstığıma bakın. Ver patiyi. Aferin kızıma. Aferin. Evet gençler. Geçen annem arsasını sürdürmek istemişti. Ben de burada köylü amcalar var. Pardon. Heh. Onlarla konuşmuştum. Onları çağırmıştım. Şimdi gelmişler. Gelmiş daha doğrusu amca. Annemin tarlayı sürüyor. Hadi bakalım. Annem dedi ki şöyle toprak bir hava alsın, bir ters düz olsun. Belki oraya bir şeyler ekersiniz, bir şeyler yaparsınız dedi. Ondan sonra ben de çağırdım. Maşallah. Maşallah dayıma. Bakın. Çok güzel oluyor. Gençler abi gidiyor. Bakın şöyle. Tabii böyle köşelere çok giremiyorlar traktörle ama bayağı güzel oldu. Bakın hop. Oh oh. Şu kenarda kalmış ama işte o kadar olacak. Evet anacığım nasıl olmuş? Oh, bütün toprağın altı üstüne geldi. Şimdi buraya bir tohum serptik mi? Ver yansın.
Annemin arsası da sürüldü. Vallahi
Anacığım çok yoruldum. Anam anam biç biç biç.
harika oldu vallahi.
<laughs> Çok güzel oldu vallahi.
Biz oraya kavun karpuz ekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Geçen sene bizim bostana yaptık. Bir yayıldı, bir yayıldı.
Çok iyi. Kes Allah kes. Ha, haftada bir onların dallarını kesiyorduk yani.
Evet.
Şimdi dedik ki oraya şöyle beşer tane yapalım. Kabak da yaparız, bal kabağı.
Evet.
Yayıldığı kadar yayılsın. Ne olacak yani?
Aynen öyle. Bir de mesela şey kavun karpuzda bir süre sonra sulamamıza gerek kalmıyor.
En güzeli.
O yönden de çok rahat.
Aynen öyle. Bize de yeter, komşularımıza da yeter. Oo.
Evet. Bu sefer öyle yapacağız.
İnşallah.
Aslında annem geçen sene demişti oraya ekin diye. Biz demiştik ya yok ya ne kadar yayılacak ki.
Evet. Bu arada siz arsayı bilmiyordunuz.
Evet.
Daha yeni öğrendiniz herhalde.
Evet.
Şaşırmış olabilirsiniz biraz.
Baya baya uzun zaman oldu annem.
<laughs> Aynen öyle. Bir yıl olmuştur herhalde.
Aynen. Geçti bir de hatta yani hani.
Evet, bu zamanlarda olabilir işte, bir sene önce. Ben Nisan diye hatırlıyorum değil mi? O civarlardaydı belki.
Olabilir. Aa, bir sene geçti arkadaşlar.
Geçti geçti.
<laughs>
Annemler işte aldılar. Hem bizim işte bu bölgeyi çok sevdikleri için hani ev yaptırmak için değil de yatırımlık için aldılar.
Evet. Şimdi onu da soranlar olacaktır. Şimdi komşu olduk.
<laughs> Aynen öyle.
Arsa komşuları taşınıyorlar mı, ev mi yapacaklar? Öyle bir şey yok.
Evet.
Yani öyle bir niyetleri şu anlık yok arkadaşlar.
Evet, şimdi mesela Junandarları da aldırmıştık biliyorsunuz. Şimdi herkes diyor burası YouTube sitesi mi olacak?
<laughs>
Instagram'ırlar mı da olacak falan. <laughs> Öyle.
Ay vallahi öyle.
Bakalım.
Ama şu anlık yok. Belki bakarsanız ileride bir anda niyetleri olabilir yani.
Olabilir canım, niye olmasın?
Bilinmez. Öyle yatırımlık aldılar yani arkadaşlar.
Evet. Hayırlı olsun inşallah.
Yani öyle yani vallahi.
Anacığım.
<laughs>
Güzel oldu, güzel. Çok güzel oldu.
Evet.
Böyle şey traktör çapa yapınca da çok güzel gözüktü. Böyle bütün toprak alt üst oldu böyle.
Evet.
Tam şu an her şeyi ek oraya yani. O şekilde.
Aynen öyle ya.
Ekelim ya, oraya da güzel olur. Değil mi Sultanım?
İnşallah. Evet. Buradaki fidelerimiz de oldu.
Aynen. Kendi bostanımız zaten mükemmel oldu.
Bazen evet. Bu arada bize erken Mayıs'tan işte önce yapmayın işte bir şey olabilir falan diyorlar ama biz geçen sene de Nisan ayında yapmıştık arkadaşlar.
Evet. Niye öyle diyorlar ki acaba?
Ya işte hani mesela işte yağmur, fırtına olabilir işte vesaire ama bizde şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Bizim bostanın kısmı öyle bir yer ki ne aşırı rüzgar alıyor.
Evet.
Yani hatta komşularımız bile diyor mesela rüzgardan çok etkileniyor fideleri. Bizde ama öyle olmuyor. Etkilenmiyorlar <laughs> yani gerçekten.
Tam duvarla ev arasında kalıyor ya. Bir de kısıtlı bir alan.
Evet.
Orada herhalde rüzgarı kesiyor.
Evet, mesela geçen fırtına oldu. Ön taraf koptu resmen arkadaşlar.
<laughs>
Bostan kısmında tık yok yani. İnan öyle bir şey.
Vay be.
O yüzden o yönden çok rahatız. Geçen sene de hiç sıkıntı yaşamadığımız için yani mesela fideleri ektikten sonra fırtına, cart curt da olmuştu.
Evet.
Ama hiçbir şekilde bir şey olmadı. O yüzden hani rahat bir şekilde bir de ekim günlerine denk geldi.
Evet.
Öyle yapmak istedik.
Çok güzel bir noktayı seçmişiz yani demek ki.
Evet. Ama gerçekten ciddi anlamda her yönden. Mesela verandada güneşin verandayı hani hiçbir şekilde sadece saat 11'e kadar var.
Çok vurmaması, değil mi? Evet.
Sonra hiç güneş almıyor. Yazın evet.
Biz de deriniz Beyza Hanım. Biz de deriniz. <laughs>
<laughs> Çok avantajlı oluyor hele ki yazın.
Biz onları ama hep düşünmüştük. Yani güney, işte doğu, batı, güney, kuzey hep düşünerek yaptık.
Evet.
İşte mesela affedersiniz tuvaletlerin yönünü bile kıbleye göre ayarladık. Onlar olması gereken şeyler aslında.
Hı hı.
Her şeyi ince ayrıntısına kadar düşündük. Güzel oldu. Çok şükür.
Değil mi?
Çok kişi bizim projemizi istiyor sürekli.
Evet.
Valla ben de yolluyorum. Alın yapın diyorum.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Bakalım bu ara şurada hani burada çok alanlar var, yapmak isteyenler var.
Evet.
Herkes için hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun.
Biraz işinden bahseder misin ya? İşe gidiyorsun, nasıl hissediyorsun?
Bahsedelim Sultanım.
<laughs>
Çok çok güzel hissediyorum. Çok güzel. Gayrimenkul danışman olduğumu biliyorsunuzdur gençler. Şimdi işte takipçilerimizden de çok yazan oluyor. Kendi çevremden de çok yazan oluyor. Yatırımlık işte arsa, tarla, proje böyle şeyler yapıyoruz şu anda.
Evet.
Hatta işte yakın bir zamanda bir takipçimizin arsasına şey olacağız. Aracılık etmiş olacağız.
Evet.
Tapu işlemlerini başlattık. Yakında olacak.
Aynen. Proje satımları yapıyor. Sanırım o projede oluşacak olan bütün o evler bizim <laughs> takipçilerden oluşacak.
Evet.
Çünkü o kadar çok kişi projeye katıldı ki.
Aynen öyle. Evet. Proje bu arada çok kısa bahsedeceğim. Topraktan giriyorsunuz projeye.
İşte 6 ay içinde başlayacak. Şu andan itibaren 3 yıl içinde teslim edilecek. 2+1 net 65 metrekare daire teslimi olacak.
Evet.
Şu anda fiyatlar, lansman fiyatı çok uygun. Bana yazabilirsiniz Instagram'dan, WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Cidden uygun. Yani artık mesela hani evet, bu fiyata sıfır ev hani asla alamazsınız.
Ben size bilgi veririm inşallah. Herkes şaşırıyor. Aynen. Evet.
Bir de hani şey videoları falan var işte hani spor alanı işte.
Aynen öyle. Evet, çok güzel havuz, tenis kortları, voleybol, basket, futbol her şey olacak. Ve dükkanları açık hava AVM tarzı dükkanları da olacak.
Evet.
Şu anda ama bu lansman. Şimdi atıyorum 50 tane 100 tane satıldı diyelim. Sonra kademeli olarak artacak. Her 50'de her %1 fiyatlar artarak devam edecek.
Aynen.
Alınması gerekiyorsa şu an tam zamanı yani.
Aynen.
Onun için ben evet daha yeni işte Almanya'yla nereye?
Birçok takipçimiz aldı bu arada, söyleyelim.
Belçika'ya satış yaptık.
Evet.
Bizim takipçilerimiz. Bugün işte Avustralya'dan bir takipçimiz yazdı. Ta Avustralya yani Avusturya değil.
Evet.
Deniz ötesinden <laughs> takipçimiz yazdı. İnşallah böyle güzel yatırımlar yaptırıyoruz gençler.
Evet.
Bizim güvenmediğimiz bir proje ve firma olsa zaten bunu tanıtmayız. Yani firmalar çok güvenilir.
Aynen.
Üstlenici firmalar Ankara'nın en iyi iş bitirici firmaları.
Aynen.
Öyle olmasa zaten biz sizlere bunu önermeyiz.
Aynen.
Eğer böyle uygun fiyatlı yatırım yapmak isterseniz Burak Şahin'e gelin.
<laughs>
<laughs> Evet gençler, aynen.
Bu çok iyiydi.
Güzel bir motto bulacağım kendime, durun.
Aynen.
<laughs>
Ay vallahi öyle arkadaşlar.
Evet, hepimizin hakkında hayırlısı olsun gençler.
Amin inşallah.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.